Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu mutlak değer fonksiyonları ve nitel özellikleri olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz 9. sınıf matematik ders kitabı okullarımızda okutulan MEB tarafından 140. sayfasında yer alan arkadaşlar 5. sıra sizde testi olacak. İkinci tema nicelikler ve değişimler 5. sırada. İşte 5. sıra sizde. Bu konunun altında tabii mutlak değer. Bundan önce neler işledik? Doğrusal fonksiyonları. Arkadaşlar hatırlatmamı yapıyorum. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listelerinde kitaba ait tüm testleri sayfa sayfa bulabilirsiniz. Ayrıca yeni müfredata ait konu anlatımlarım için ayrıca bir oynatma listem yine koyarım buraya. Yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanan örnek sorularında arkadaşlar çözümleri yine ayrı bir oynatma listesi buraya koyarım. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımını yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Der ki bir kurye A noktasındaki dağıtım merkezinden sabit hızla yola çıkarak 5 kilometre uzaklıkta bulunan B noktasındaki eve paket bırakıyor. Yürüyerek olabilir çünkü mesafe 5 kilometre, bisikletle olabilir, motosikletle olabilir. Güzel. Mola vermeden aynı sabit hızla A noktasından geri dönüyor. A noktasına geri dönüyor. Kuryenin giderken ve dönerken aynı doğrusal yolu kullandığı ve gidiş süresinin 20 dakika olduğu biliniyor. Kuryenin zamana bağlı dakika cinsinden B noktasına mesafesini kilometre cinsinden ifade eden fonksiyon f olsun. Buna göre cebirsel temsilini ve grafiğini oluşturur musun diyor. Arkadaşlar ya Allah bismillah, bizim yapmamız gereken ne? Olayı bir anlayalım. Şimdi A noktasından başladım. Doğrusal demesi çok güzel oldu arkadaşlar. Demek ki dosdoğru bir yoldan gidecek. B noktasına varacak. Bilgilerimi işliyorum ve gerekli bilgileri de alacağım. Burası 5 kilometre arkadaşlar. Bu cepte. Şuradan şuraya olan mesafe 5 kilometre. Peki bu arayı ne kadar sürede aldı? 20 dakikada aldı. <clears throat> Harika. Arkadaşlar şimdi benim bak dakikaya bağlı dediğinde o zaman dakika başına aldığı yolu bulmam lazım. Aldığı yol. Ya aslında ben burada anlayalım diye uzattım. Sen bunu fizikten de biliyorsun. Hareket kuvvet konusunda benim videolarımı izliyorsun. Fizik videolarımda. Arkadaşlar biz burada hızı bulacağız. Hızı bulacağız. Bak hızı bulurken doğrusal yol olduğu için de hız da sürat de aynı. Vektörel veya şey. Ama dönüşte tabii farklı olacağı için bir sürat diyelim. Arkadaşlar sürati biz nasıl buluyorduk? Alınan yol Bölü zamandı değil mi? Güzel. Bu arkadaş 5 kilometre yol alıyor. Ne kadar sürede alıyor arkadaşlar? 20 dakikada. Güzel. 5'i 20'ye bölersen arkadaşlar, sadeleştirirsen bu 1 bölü 4 kilometre bölü dakika olur. Sevgili arkadaşım bu saatten sonra 1 bölü 4 olarak da devam edebilirsin yoluna. Ya da 1 bölü 4 nedir? Bak 1'i 4'e bölersen 0,25'tir. 0,25 kilometre bölü dakika. Bu saatten sonra dediğim gibi böyle de devam edebiliriz. Böyle de ben sana iki seçeneği de söylüyorum. Aynı şey çünkü değil mi? 1 bölü 4 çeyrek demek. Bir sayıyı 1 bölü 4 ile çarpmak demek o sayıyı 0,25 ile çarpmak demektir. Ya da bir sayıyı 0,25 ile çarpmak o sayıyı 4'e bölmek demektir. Sen burada bir dur. Ya arkadaş şimdi ne oluyor? Arkadaşlar bir ilk 20 dakika var. Bir de ikinci 20 dakika var değil mi? Uzaklığı değiştiren. Şimdi bak x zamanımız 0 ile 20 dakika arasında olduğunda arkadaşlar. Böyle olduğunda dakikamız, zamanımız ne oluyor? Aradaki mesafe 5 kilometre. Her dakika B'ye yaklaşıyor. Yani her dakika 0,25 kilometre azalıyor değil mi arkadaşlar? Yani şu bir kilometreyi bile yanlış fazladan yazdık aslında 5 kilometre. Tamam, 5'ten ne kadar azalıyorum sevgili arkadaşlar? 5 eksi 5 eksi aha da bu kadar azalıyorum. Doğru değil mi? Harika. Her bir dakikada arkadaşlar 0,25 yol alıyorum. 5'ten azalıyorum. Peki x arkadaşlar 20'yi geçti. 20. dakika ile 40. dakikaya kadar geldim değil mi? 0 ile 40. dakikaya arasına geldim. Burada ne oluyor? Şimdi bak burada yaklaşıyorsun, yaklaşıyorsun, 5'ten azalıyorsun. Burada da arkadaşlar B'ye olan uzaklığın her dakikada 0,25 x oluyor. Ama burada artık x diyemezsin. Neden diyemezsin sevgili arkadaşım? Bak 0,25 ile neyi çarpmalısın? Çarpı 20 dakikayı geçen her dakikada. X eksi 20. Sen bunu doğrusal fonksiyonlardan da hatırlıyorsun değil mi? X eksi 20. Bak sevgili arkadaşım 21. dakikada 1 dakika geçersin değil mi? 25. dakikada 5 dakika. Her dakika bu kadar. Ha, çok güzel oldu. Sevgili arkadaşlar bu biraz parçalı fonksiyona benzemedi mi? Benzedi. Gel bunu bir parçalı yazalım. Hocam bunun mutlak değeri nerede? Şimdi dur ben sana onu göstereceğim. Sevgili arkadaşlar bizim bu zamana bağlı fonksiyonumuz şöyle oldu. 5 eksi 0,25x Ha bu arada dedim ya şu 0,25 yerine şöyle yazarak 5 eksi x bölü 4 de yazabilirsin. Yani 0,25 yerine 1 bölü 4 yazarak fonksiyona böyle de devam edebilirsin. Tamam mı? Ama ondalıklı sayıları da biliyorsun. Ne zaman 5 eksi 0,25 oluyor? X arkadaşlar 0 ile 20 arasında olduğunda. Tamam mı? Bu dahil dahil değil durumları çok da önemli değil arkadaşlar. Çünkü 20. dakikada X, B noktasında olduğu için fark etmiyor. Diğer tarafta da arkadaşlar bak bu arkadaşı da çarpalım. 0,25x eksi bununla bunu çarparsam ne olur? 5. Bu sefer de arkadaşlar şöyle yazayım. Eksi 5 artı 0,25x. Şunu düzenledim. Ne zaman? X 20 ila hatta dakika neyse. Hop 40 arası. Doğru değil mi arkadaşlar? Şurayı eşittir diyelim. Bak çok güzel oldu. Ben bunu parçalı olarak söyledim. Ya arkadaş sonra şunu fark ettim. Ya öğretmenim bak şu arkadaş da şu arkadaşı ben bir yerden hatırlıyorum ya. Nereden hatırlıyorsun sevgili arkadaşım? Hop. Biz konu anlatımlarında konuştuk değil mi? Bak eksi ax artı b eksi ax eksi b. Ne zaman? Bundan küçük bundan büyük. Yani ben bunu mutlak değer içinde yazabiliyorum aslında. Bu bunun eksilisi. O zaman şöyle diyebilirim ben. Fx arkadaşlar <clears throat> 5 eksi 0,25x hop ne zaman? Mutlak değer içerisinde. Çünkü arkadaşlar burayı 0 yapan değer 20. 20. dakikada burası 0 oluyor. Daha sonra 20'yi her geçtiğinde artık burası eksi eksi oluyor. Hop bu şekle dönüşüyor. Bunun mutlak değerini aldığımda da işte B'ye olan uzaklığını söylemiş oluyorum. Yani bir çırpıda arkadaşlar hem ben sana parçalı olanı göstermek istedim hem de mutlak değere çıkış halini. İşte buyur sevgili arkadaşım, dakikaya bağlı. Dakikaya bağlı bu arkadaşın uzaklığı. Mesela 0. dakikada x yerine 0 yaz. Bak f0'da ne oluyor? Burası 0 oluyor. Mutlak değer 5. 5 kilometre. Haklıyım. 20 yaz. 20'yi yazdığımda ne oluyor? Bak 20'yi yazınca burası 0 oluyor. Evet 0. Mesela 25. dakika. F'ye 25 yaz. Bak 25 yazdığımda 25 30 olsun ya. 25 şimdi kıl bir şey çıkacak. <laughs> 30 yazdığımda arkadaşlar kaç yapar burası? 30'un 4'te 1'i 7,5. 5 eksi 7. Ha 5 eksi 7,5. Burası da ne yapar? Eksi 2,5 yapar. Eksi 2,5'un da mutlak değeri 2,5 kilometredir. Haklıyım değil mi? Çünkü 10 dakikada 2,5 kilometre alacak. Evet uzaklığı bu kadar. Demek ki bulmuşuz. İşte sevgili arkadaşlar bu arkadaşın A şıkkının cevabı cebirsel temsili budur. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi arkadaşlar B şıkkında da bana diyor grafiğini çiz. Grafiğini çizerken ne demiştik arkadaşlar? Fx eşittir 5 eksi. Hatta şimdi de sana şeyi göstereyim. 0,25 yerine 1 bölü 4x yazdığını düşün. Tamam mı? Böyle gideceğim. 0,25 yazsam da fark etmezdi de neden hocam 1 bölü 4 yazmadık diyen arkadaşları da boş bırakmamak için böyle devam etmek istiyorum. Kalemimin ucuyla oynuyorum bu arada. Problem yarattı. Başka kalemim yok mu? Var. Arkadaşlar yani fx eşittir 5 eksi çarptığımda x bölü 4 diyebilirim. Tamam mı? Tamam. Arkadaşlar nasıl çiziyorduk? Öncelikle şu arkadaşı çiziyorduk. Bak buna gx diyelim. Hop çizelim. Şimdi gx için de arkadaşlar en kolayı neydi? X ve y değerlerinde x'e 0 yazıyorum. Bak x'e 0 yazdığımda burası kaç olur? 5 olur. Harika. Şimdi y'yi 0, burayı 0 yapan değer 5 eksi x bölü 4'ü 0 yapan değere bakacağım. Sen 20 olduğunu biliyorsun zaten. X bölü 4 eşittir 5, x eşittir 20. Neden? Çünkü 20. dakikada sıfırlıyordu kendini. Arkadaşlar 0'dayken 5. 0'a 5 şurası uzaklık. Tamam mı? Tamam öğretmenim. Bir de 20'ye 0. 20'ye 0 da şurası arkadaşlar. Senin grafiğin bu. Hop şöyle çiziyorum. Aa, biraz şey oldu be. Değil mi? Sayfanın şeyine doğru dalacağım ama olsun ya, şöyle dalalım. Şu 20'yi de şuraya çekiyorum. Çünkü çok geri alacak. Bunu çizdim. Öğretmenim efendim. Grafiği çizdin ama şöyle çizmen gerekmiyor muydu? Arkadaşlar bunu çizmedim. Neden çizmedim şu kısmı? Çünkü bak benim tanım aralığım arkadaşlar. Tanım kümem. Tanım aralığım 0 ila 40. dakikalar arasında. Çünkü bütün olay ilk 40 dakikada tamamlanıyor. Yani sıfırdan aşağısını almayacağım. Yani benim grafiğim gx için budur arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Ve mutlak değeri alırken de ne yapıyorduk arkadaşlar? Mutlak değerin fonksiyonunda işte şu negatif tarafı alıyordum arkadaşlar. X eksenine göre hop simetriğini şuraya çekeceğim. Hop bu arkadaşı döndürdüğümde simetrini aldığımda bu. Nereye kadar gideceğim? 40. dakikaya. Şuraya daha yakışıklısını çizelim. Hatta bak bizim negatif bölgede hiç işimiz yok. Özet olarak çizecek olursak da sevgili arkadaşlar sadece birinci bölgedeyim. Çünkü dakika, bak şurası dakika, zaman, dakika cinsinden. Burası da mesafe, kilometre cinsinden. Tamam mıyız? Tamam hocam. Sevgili arkadaşlar şimdi kilometre ve dakika olduğu için bunlar farklı birimler olduğu için buraya 5'i yazayım. Şuraya 20'yi yazayım. Ben genelde söylerim 5 bu kadarken 20 bu kadar olmaz diye ama birimler farklı. Bu dakika, bu da kilometre olduğu için böyle yapabilirim. 20 burasıysa 40 da burası sevgili arkadaşım. Ne dedik? Bak bu arkadaş şöyle, Buradan kısmını da hop şeyini alırsak şuraya gelecek. 40. dakikada da 0 olacak. Buyur sana bu. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi sevgili arkadaşım? Mesela alıştırmalar testinde çözeceğim sana. Önce grafiği çizerek cebirsel temsili anlamak daha da kolay olabiliyor. Bak düşünsene, vatandaş, sevgili kuryemiz 5 kilometre uzaklıkta. Her dakika yaklaşıyor. Bak B noktasına yaklaşıyor. Nereden yaklaşıyor? Nereden biliyorsun? Bak 4, 3, 2, 1, 0. 20. dakikada aradaki mesafe 0 oldu. Sonra 20. dakikadan sonra <clears throat> gene 21. dakika bak 22, 23 gittikçe uzaklaşıyor ya bak B'ye. En son 40'a geldiğinde de en fazla mesafe yine 5 metre oluyor sevgili arkadaşım. Anlaştık. Güzel. Şu yeşille çizdiğimiz şu arkadaşın şurada hop takla attırılmış hali. X eksenine göre atıyoruz. Anlaştık mı sevgili arkadaşlar? Harika. Dediğim gibi böyle mutlak değerlerde ya da herhangi bir soruda arkadaşlar önce grafik temsilini bile çizebilirsin yani. Önce grafiği çizsen olayı anlarsın. O olayı anladıktan sonra cebirsel temsilini yazmak daha da kolay olabilir ki dediğim gibi şu alıştırmalar testinde sevgili direnç üretici fabrika içinde öyle bir çözüm yapmayı planlıyorum. Anlaştığımızı düşünüyorum. Güzel. Arkadaşlar hatırlatmamı yapıyorum. Buraya oynatma listesinin linkini koydum. Bu oynatma listesinde kitaba ait tüm soruları sayfa sayfa bulabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar konu anlatım videoları ve MEB'in örnek sorularını da bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.